Çıktığımız arkadaşlar kimlerdi? Onları bırakıp başka bir yere el atmamız mümkün değil. Benim siyasi yapımda bu var. Yola çıktığım arkadaşlarımı kesinlikle yarı yolda bırakmam. Onlarla beraber çıkacağım. Tamam, bize katılmak isteyen baş göz üstüne. Ama yola çıktığımız arkadaşlarımız mücadele veriyorsa, bugün ana muhalefetiz biz, iktidar değiliz. Ama siz iktidar partisini bırakıp geldiniz, burada bize destek veriyorsunuz. Tabii ki sizin yeriniz apayrı olacak. Sizin sayenizde biz iktidar olacağız. Yani bugün eğer siz destek vermezseniz, çalışmazsanız nasıl iktidar olacağız? Burada milletvekili çıkarma şansımız olur mu? Olmaz. Onun için çok çalışmamız lazım. Bize görev düşüyorsa, bizim yapmamız gereken neyse, benim telefonum 24 saat açık. Alo dediğiniz zaman ben karşınızdayım. Elimden ne gelirse sizin yanınızda olacağım. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa buyurun.
İstekleriniz varsa, sormak istediğiniz bir şeyler varsa bayanlar bize iletebilirsiniz.